Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız bugün çok kötüyüm. <laughs> Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü param 1 dolar arkadaşlar, 1 dolar. Ya 1 dolar ne? 1 dolar ne? Eskiden 100 dolarla başlıyordum ve buradan istediğim karakteri en azından alabiliyordum. Şu an alamıyorum. Nubini Pizzanini'yi bile alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Ve benim bu videoda amacım zengin olmak. Ben nasıl zengin olacağım böyle? Nasıl zengin olacağım? O yüzden çok üzgünüm. <laughs> Ama durun. Zengin olmanın bir tek yolu var. Ve o yol Süpermen'den geçiyor. <laughs> Süpermen'e bakın arkadaşlar. İşte orada Süpermen 79.0'ın üstü yazıyor. Ve base'inde Süpermen Lucky blokları var. Şu renklere bakın, renklere bakın, nasıl nasıl kırmızı kırmızı parlıyor. En sevdiğim renk. Ve Süpermen'e gideceğim. Onlardan bana bir tane vermesini isteyeceğim. Eğer bir tane alırsam hızlıca zengin olmayı başarabilirim. Süpermen, Süpermen. Steal a Brainrot'a hoş geldin. Kasların gerçek mi? Oha, uçuyor resmen. Bu ne böyle? <gasps> Çok iyi kostüm falan da bayağı iyi arkadaşlar yani. Benimki kadar iyi olmasa da iyi yani. Tabii genç adam, dokunmak ister misin? Ya ben dokunmayayım yani. Uzaktan biraz uzakta kalalım. Dokunmama gerek yok. Sen de var ya, ne yapıyorsun? Üstüme niye atlıyorsun Süpermen? Benim bugün amacım zengin olmak Süpermen. YouTuber'ım, benim adım Samet Parlak ve takipçilerim bu videolarımı izliyor. Senin Süpermen Lucky bloklarından bir tane alabilirim değil mi? Şöyle bir tane alayım da zengin olmaya başlayayım. 1 dolar param var, yoksa hiçbir şey alamıyorum. Aa! Oo! Süpermen! Oh, oh, Allah! Ah! Bu ne kadar güçlü. Aa! Kalkamıyorum ayağa. Oh, ne oldu bana? Nasıl bir vuruştu o ya? Süpermen kolların gerçekten çok güçlüymüş. Ben base'in arkasına düştüm resmen. Nasıl bir vuruş yaptın bana? Allah Allah. Ne olacak ya bir tane alsam? Ha? Ne olurdu yani? Süpermen şans bloklarını ilk defa görüyorum. Bloklarımı mı istiyorsun? Evet, şans bloklarından istiyorum. Bir tane versen yeter. Sonrasında ben buradan karakterleri alacağım. Rebirth yapacağım. Çark çevireceğim. Her şeyi kullanacağım ve Steal a Brainrot'ta en zengin olacağım. O zaman önce biraz para kazan. 50T para yapmadan alamazsın diyor. Bir şey diyeceğim ya Süpermen. Ben 50T yapmam için en azından bir tane karakter alabilmem lazım. Gel bana, gel bana. Bak bunu almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Oyunun en düşük Brainrot'u. Lütfen bana bir konuda yardım et ya. Ne oluyor abi, ne oluyor? Bu uçuyor şimdi. Yine havalandı. Aa, evet başladı. Bunu sen mi yaptın yoksa? Nasıl ya? Nasıl yapabildin bunu? Evet ben yaptım. Üstüne bak. Ne var üstümde? Allah Allah. Bana sürpriz mi yaptın? Ne? Brainrot Lucky Block mu? Bir şey diyeceğim. Bunu sen mi benim base'ime koydun? Nasıl yaptın bunu ya? Arkadaşlar şu Süpermen'e bakın. Uçuyor, kaçıyor. Event başlatıyor. Tıpkı Semi kankam gibi. Süpermen, seni sevmeye başladım. Ama çok teşekkür ederim. Var ya, senden önce Hacker'la da böyle bir video çekmiştim. Bana dandik bir karakter vermişti. Mistik vermişti. Sen Brainrot verdin. Çok sağ ol.
Hop! Hani arkadaşlar Tigroligre Frutonni geldi. Bunun gelme ihtimali yüzde kaçmış bakalım. %54'müş. Yani en dandik karakter. Olsun. Şimdiden 1 dolarım varken 4.92 milyon dolar param oldu. Ah, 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 ah. Oh güzel. Hemencilik güçlenmeye başladık arkadaşlar. Ve buradan gelen güzel karakterleri alabileceğim. Şu an buradaki en güzel karakter bakayım neymiş. İşte güzel yok. Common var. Common var. Rare var arkadaşlar. Rare var. Aa, bir tane epic geldi. Tamam.
Bambini crostini.
Epiclerden şöyle biraz alabiliriz. Mistik falan gelirse onlardan kapacağım arkadaşlar. Veya şuradaki dakikaya bakın arkadaşlar. Bir dakika içerisinde efsanevi gelecek diyor. Bence var ya bir dakika sonra güzel bir efsanevi gelebilir. Vay! Diamond mistik bir karakter geldi arkadaşlar. Carlo. Gel bakalım Carlo. Kaç para veriyormuş arkadaşlar bu? 20K veriyor. Güzel. Aha, bir tane daha epic geldi. 175 ne ya?
Berry berry bicus bicus bombi.
175 de çok az kaldı arkadaşlar. Bakın bu 60K veriyor. Bu 20K veriyor. Bu 135. Bu 175. Sizler çok kötüsünüz ama ya. Of, şöyle bir para da toplayalım arkadaşlar. 20 milyonda param oldu. Süpermen, Süpermen. Event bitti galiba. Bakalım başka neler geliyor. Ne yapıyorsun sen orada ya? Allah Allah. Bir yandan da rebirth'ümüzü yapabiliriz arkadaşlar. Bonaga, Ampalo, bu bırbır patapim lazım. Hemen onları da biriktirelim.
Boneca ambal.
Karakterlerin arasında birden de rebirth yapabiliriz. Zaten artık biliyorsunuz rebirth yaptığımızda bu base'in para verme sayısı artacak. 4.1'di ya. Muhtemelen 5.1 olacak. Aha! Bır bır patapim de geldi.
Berber patapim.
Ama bir tane de Legendary geldi. 1K veriyor. Bunu da alalım arkadaşlar. Geçin geç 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 geç. 1 lira 1 lira 1 lira. Otobüs kalkıyor. Geç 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 geç. Evet, herkes girdiğine göre param da var arkadaşlar. İlk rebirth'ümü yapıyorum.
Arkadaşlar videoya devam etmeden önce eğer Robux almak isterseniz Roblox kapalı olsa bile hesap.com.tr adresinden Robux alabilirsiniz. İndirimli fiyatları kaçırmayın.
Ayrıca sizler için güzel bir Robux çekilişimiz var. Tam bir hafta sürecek. Ona da katılmayı unutmayın.
Aşağıdaki linke tıklayıp hemen hesabınızı oluşturun. Hem uygun fiyatlı Robux alabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rebirth'ümü yaptım. 4.6 oldu. 5.1 olmadı ve iki katlı base'im oldu. Güzel. <gasps> O ne öyle? O ne öyle? Bu ne ara geldi ya? Ben görmedim bunu. Şuraya bakın arkadaşlar. Brezilya Berimbini. Lan param yetmiyor. 55 milyon diyor. Bu ne böyle? Oo, karaktere bakın. Bu yeni çıkmış galiba. Brezilini Berimbini. Aa, Süpermen, onu alamadım. Param yetmedi. 55 milyon ne ya? Daha yeni başladık oyuna. Çok da güzel bir karakterdi. Paraları toplasam. Bir şey diyeceğim. 54 milyon param oldu. Acaba alabilir miydim ben onu ya? Yo, yine yetmiyor ki param. 54 milyon da kaldık yani. 54 milyon ne? Neyse arkadaşlar, üzülmeyelim. Biz şansımızı arttıralım bence. Şu an sunucu şansımız 1x'ti. 2x server luck alıyorum. 249 Robux'a. Hop, aldım işte. Ve gördüğünüz gibi sağ altta şansımız artmaya başladı. Hadi ya, biraz daha mistik, böyle güzel, legendary, efsanevi karakterler gelse de mutlu olsak ya. Oo, bir engat geldi 46 milyonluk. Bu ne böyle? Frio Ninja Candy. Gel kanka gel. Kaykay yapıyor böyle. Pırr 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 <laughs> Kayak yapan elinde kılıçlı bir karakter. Arkadaşlar bu karakterler oyuna yeni eklendi galiba. İlk defa görüyorum. Süpermen. Gel bak bakayım nasıl ilerleyişim. Karakterim 1 milyon para veriyor saniyede. Bu çok iyi. Beğendin mi sen de? İdare eder. Bu dandik karakteri ben yolda görsem almam. Ne dalga geçiyorsun benimle ya. Göreceksin, alacağım o. Alacağım o Süpermen şans bloklarından alacağım. Bir şey diyeceğim ya, ben dalga geçiyor arkadaşlar. Ne var yani fakir başladıysak. Göreceksin, zengin olacağım Süpermen. Ben de zengin olacağım. Arkadaşlar şöyle paraları toplayalım. Al 200 200 200. 260 milyon param oldu. Şimdi arkadaşlar bende dalga geçtiği için muhtemelen benim 50 T para yapamayacağımı düşünüyor Süpermen. Çünkü bunu yapması çok zor arkadaşlar. Sıradan insanlar bunu yapamaz. Sadece Samet Parlak ve Samet Parlak izleyicileri yapabilir. O yüzden sizin için başaracağım ve onun yeni bir teklifiyle gidiyorum. Süpermen, Süpermen, sana yeni bir teklifim var. Buraya gelir misin? Eğer ki ben 50 T para yaparsam bana şans bloklarının hepsini vereceksin. Kabul mü? Tamam mı? Ne kadar hızlı kabul etti. Zaten yapamayacaksın diyor. Aa, niye vuruyor ki? Yapacağım oğlum, görürsün sen. Yapacağım, yapacağım. Arkadaşlar şimdi şu mağazadan bizim işimize yarayacak bir eşya var mı? Onlara bir bakalım. Bakalım bakalım. Evet, hız bobinimin var zaten arkadaşlar. Buna tekrardan gerek yok. Bir de rebirth yapmam lazım. Rebirth yapınca şu yetenekli eşyaları, diğer eşyaları da kullanabiliyorum. O yüzden hem de param da artıyor. Rebirth için bana ne lazımdı? Turlimera, Turlicina, Chimpanzini, Bananini. Geldi mi geldi mi bunlar? Vallahi ben şu an etrafta göremiyorum. Burada gözükmüyor. Bakalım giriş kısmına. Burada var mı? Şu anlık burada da yok. Aha! Turlimera, Turlicina geldi arkadaşlar.
Trulimero Trulicina.
Hem de kendi efektli. Güzel, iki tane kendi efektli karakterim oldu. Ama rebirth yaptığımda bu gidecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. O bir tane daha geldi. Ne yapayım ki bunu? Bir işime yaramaz arkadaşlar. Almayacağım onu. Chimpanzini Bananini işime yarar ama. Şunu da alalım arkadaşlar.
Cenzini Bananini.
Ve geç kanka, geç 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 base'ime geç. Şimdi rebirth için param var mı? Param da var. O zaman rebirth vakti. Gördüğünüz gibi base'im artık 5.6x daha fazla para veriyor arkadaşlar. Milyon paraya ulaştım bile. Çok hızlı ilerliyoruz değil mi arkadaşlar? Süpermen şu an çıldırıyordur var ya, çıldırıyordur. Aha, ne oldu? Legendary karakter geldi. Ve bir tane mistik geldi. Tamam, bunları alalım, bunları alalım, bunları alalım.
Borbaloni Lulululu. Fallo
7.5K veriyor. Geçin gençler, geçin, çalışın. Çalışın, benim için güzel paralar kazandırın. Oo, şu orka bakın, Cavallo istiyor. Güzel arkadaşlar, mistik de geldi. Bayağı iyi ilerliyoruz bence. Üst katımızda bir şey var mıydı? Boştu değil mi? Üst kat boş arkadaşlar. Buraya da iki tane karakter getirebiliriz. Bak bak bak, kendi. Oo, event başladı. Kendi eventi. Bir şey söyleyeceğim. Bunu da sen başlattın yoksa. 140 veriyor. Bunu almam, bunu almam, bunu almam. Kendi güzel bir karakter gelse keşke ya. Base'imde iki tane kendi vardı. Yok, biri gitti, biri kaldı. Daha fazla kendi geliyor derken Legendary. Bunu alalım.
Strawberry Flamingel.
Legendary'yi alalım arkadaşlar. Şu anlık base'im boş olduğu için bunları alıyorum. İleride satacağım. En güzellerini bırakacağım. Haberiniz olsun. Ne oluyor, ne oluyor? Patlama oldu. Bir patlama geldi sanki. Ve Brain God Lucky Block kendimi.
Lucky.
Onu Süpermen kendi Brainrot Lucky Block geldi. Bundan güzel bir karakter çıkabilir. Arkadaşlar neyin çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Bu ne ya? Bütün her şey kendi gözüküyor burada. Şimdi Brainrot şu ortadaki arkadaşlar. %5 en azından televizyon gelsin hadi. Orkalera orkala gelse bile mutlu olacağım ya. Tamam hadi. Beklentimi düşürdüm. Orkalera orkala la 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 la. En kötü onu istiyorum. Yes! Yes! Güzel. 775K. İyidir iyidir. 30 milyon para yaptı şimdiden. Hop şöyle parayı toplayalım. Güzel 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 güzel. Fena değil fena değil fena değil. Şöyle şuraya da toplayalım. 2 milyon param oldu. 2 milyonum oldu. Süpermen. <laughs> Ne oldu? Hani zengin olamayacaktım? Şimdiden param çoğalmaya başladı bile. <laughs> Hala fakirsin mi? Ya bunu yüzüme vurmana gerek yoktu. Yüzüme vurmana gerek yoktu. Daha bir T bile paramız yok arkadaşlar ya. 2 milyon hala az. Yani eskiden olsa çok sevinirdim. Yani şu anda da seviniyorum da. Süpermen'e baksanız arkadaşlar. Şu şans bloklarına bakın. İnanılmaz iyi gözükmüyor mu? Şöyle bir yakından inceleyelim ya. Şöyle bir yakından bakayım. Nasıl parlıyor? Nasıl parlıyor? <gasps> Dur habersiz çalalım ya. Şöyle arkadan gizleneceğim arkadaşlar. O görmeden şöyle çalalım. Süpermen'in haberi olmasın. Bakalım nerede şu an? Beni görmedi değil mi? Görmedi. Allah. Aa! Nasıl gördün beni ya? Nasıl gördün? Nasıl gördün? Arkada gizleniyordum ya. Çıldıracağım, çıldıracağım. Arkadaşlar nasıl vuruyor bana? Aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Vurma bana artık, vurma ya. Tamam çalmayacağım bir daha. Of anladım arkadaşlar, bunu çalamayacağız biz. Şans bloğu çevireceğim. Hemencik. Şans bloğu ne ya? Şans çarkı diyecektim. Şans bloğu çevrilmiyor ki. <laughs> Çok karıştırdım ya. Şöyle para gelsin. Tamam 100k para iyidir arkadaşlar. Buradan amacım ya 2x ya da şey çıkartmak. Şuradan secret karakter çıkıyor arkadaşlar. Hiç secret karakterim yok ya. Ben artık secret istiyorum. Yoksa bu gidişle zengin olamayacağım. Oo güzel. 2x şans geldi arkadaşlar. Ve 2x şans bizim işimize bayağı bir görecek. Hop. Ya hadi artık. Secret istiyorum. Vallahi bir kere daha çevireceğim. Gelmezse bırakacağım bunu arkadaşlar. Bam, son şansım, son şansım. Allah'ım lütfen gelsin, lütfen gelsin, lütfen gelsin. Lütfen gelsin. Gelmedi. Gelmedi, daha çevirmiyorum, daha çevirmiyorum. Şansım artmıştı, en azından güzel karakter gelir belki. Oo, Los Crocodilios mu? 495k veren bir Brainrot. Güzel arkadaşlar, güzel. Ben dedim size 2x şans sayesinde güzel karakterler gelmeye başladı. Vallahi var ya, base'in full kendi oldu. Aa, bu karakter yukarı çıktı. Bakayım. Aynen burada. Bir tane daha boş yerim var ve yerim kalmamış. Arkadaşlar galiba bazı karakterlere elveda demez vakti geldi. Elveda epic sana. Cocofanto Elefanto mu? 157k veriyor. Arkadaşlar ya bu Cocofanto daha fazla para vermiyor muydu? Allah Allah. Cocofanto'yu ben eskiden daha iyi sanardım ya. Bir şey diyeceğim, bu bizim 14 milyon 60k veren karakterimiz daha mı iyi? Yo. Bu daha iyi arkadaşlar. Parası ucuz ama verdiği para daha fazla. Olsun, fena değilmiş ya. Tamam tamam. Cocofanto da fena değil. Mystiği satmayacağım arkadaşlar. Şu epikleri satacağım. 175 veriyor. Çok az. 175 ne? Allah Allah. Başka ne var? Şunları satalım. 1K veren satıyorum. Şunu da satıyorum. 200 dolar veriyor.
Ve yukarıdan güzel karakterimizi aşağıya getirelim. Kendi kendi. Gel bakalım. Tatlı küçük timsahçık seni. Arkadaşlarının yanına koyayım. Hop, bunu da koyuyorum. Ve şimdi paraları toplayalım. 2.3 milyondan bakalım kaç olacak paramız. 3.35 milyon oldu. 4.8 milyon. Ağla ağla Süpermen ağla. Onun balerina cappuccino gelmiş. 2K veriyor. Ya 2K da az ya. Neyse aldım da. Satacağım. Boş yerim var diye aldım. Şuradan secret çıkartacağım arkadaşlar. Yeter ya. Yeter. Secret çıkartacağım artık. İşte. İşte sonunda. Sonunda be. Secret geldi arkadaşlar. <laughs> Süpermen. <laughs> Secret karakterim de oldu. Bakmak ister misin? Gel gel gel. Bak 2.2 milyon para veriyor. Para para. Para para para. Para da para para. Varlığı bir dert. Yokluğu yara. Hadi bakalım paraları toplayalım arkadaşlar. 5 milyon param oldu. 5 milyonum oldu. Ve 6 milyon. Oley oley. Gel bak sana ne göstereceğim. Ne göstereceksin ya? Kötü bir şey gösterme. Güzel bir şey mi? Arkadaşlar Süpermen bana ne gösterecek? Geldim. Ne göstereceksin bana? İyi izle. Sakın yerinden kıpırdama. Tamam kıpırdamıyorum. Yoksa açacak mısın? Oh, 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 arkadaşlar. Vay! Bulut mu? Ne? Steve mi? 35.2 kat trilyon para veriyor Steve. Bir şey diyeceğim ya, nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın? Allah arkadaşlar bu şans bloklarını benim almam lazım. Süpermen sana bir şey diyeceğim. Aa, şu Hulk'un sevgilisi değil mi? Bak Hulk'un sevgilisi. Bak orada bantın öbür tarafında. Bak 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 bak. Şimdi çalacağım, şimdi çalacağım, şimdi çalacağım. <laughs> Nasıl da kandırdım. Enayi ya. Hemencilik inandı. <laughs> Hulk'un sevgilisi dedim gitti. Allah çalıyorum çalıyorum. Gelme gelme gelme. Aa, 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 alamaz ki, alamaz ki. Aa, son anda. Son anda ya. Son anda alıyordum az daha. Ya Süpermen. Ya Süpermen bıraksaydın da alsaydım. Ne oluyor? Aa! <laughs> Son anda kurtuldum arkadaşlar. Vallahi son anda kurtuldum. Çok pis vuruyor ya. Ama gördünüz mü? Minecraft karakteri çıktı içinden. Süpermen. Tamam ama uçuyorsun anladık ya. Git şuradan, kilitliyorum. Gelme içeriye. Gelme. Allah Allah. Ben karakterlerimle, paralarımla baş başa kalayım birazcık. Şöyle yapayım. Daha fazla bize secret lazım arkadaşlar. Artık bu karakterler işe yaramıyor. 10 milyon param var ama daha T bile olamadım ya. T olmam lazım. Şunu sattım Legendary'e. Şu Legendary'yi de satalım. Evet, Mystic'leri de satacağım arkadaşlar. Mystic'lere ihtiyacım yok. Brain God ve Secret. Mystic'sin sen. Sen de git, sen de git, sen de git. Şöyle bir base'ime bir düzen çekip geliyorum.
Evet, Secret karakterimi sağa koydum. Brain God'ları sola koydum arkadaşlar. Ama bu hızla ilerlersek hayatta bu işi başaramayacağız. Şansımı iyice arttırıyorum. 4x server luck yaptım. Ve bir tane daha alıyorum. Max yapacağım. Evet Süpermen. Bekle bakalım Süpermen. <laughs> Şöyle ilerliyorum. Ve buradan da 2x alacağım. Max'ın da Max'ı. En iyi karakterler gelecek. Evet işte geldi. Tek de geldi hem de. Süpermen işin bitti şu an, haberin olsun. Son duanı et. <laughs>
<laughs> İzle şimdi gelen karakterleri. Bu arada arkadaşlar ben Rebirth de yapmadım ya. Glorba ve Aşçı, Şef Kadabralar. Onlar da gelirse alalım arkadaşlar. Söyleyin. Kazandığımız paranın katsayısı yükselecek. 500 milyon mu? Ulan secret kombinasyon az. Param yetmiyor. Nasıl param yetmez? Param nasıl yetmez ya? Param nasıl yetmez? Param nasıl yetmez? 17 milyon param var, alamıyorum onu. Uf, o gitti arkadaşlar. Burger'ı alabiliyor muyum? 75 milyon. Bunu da alamıyorum. Ne kadar fakirim ya. Ne kadar fakirim, ne kadar fakirim. Aha 750 milyon. Bunu alalım. 750 milyon. 6 milyon. Bunu alalım, bunu alalım. Şunlar yok yasak arkadaşlar. Minecraft'ta olan karakterler şu an yasak. Evilidon falan var. Evet, 128 milyon. Gel kanka, gel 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 gel. Oo, bu ne abi? Bu kaç? 40 milyon mu alamıyorum. Para yetmiyor, para yetmiyor. Para yetmiyor. Tamam, güzel karakterler aldık bence. Evet, 1, 2, 3 tane secret karakter. Birisi 14 milyon, biri 150 milyon, biri 128 milyon. La Grande kombinasyon mu? Gel kanka, gel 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 gel. Arkadaşlar kendi oldu bütün karakterlerim ya. Şu Brain God'ları satacağım. Son paralarını da alayım arkadaşlar. Bayağı çalışmışlar. Ve buraları da aldık mı? 45 milyon param oldu. Güzel. Ama T yapmam lazım benim. O yüzden sizi satıyorum. Kusura bakmayın Brain God'lar. Görüşürüz Brain God'lar. Benim için çok çalıştınız. Sizi seviyorum. Ama secret ihtiyacım var. Artık sizlerle çalışamayacağız. Frio Ninja, kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, bakalım şu an güzel neler var. Brain God'lardan almayacağız. Secret lazım bize. Secret. Ne oluyor ya? Şansımız mı bitti? Güzel karakterler gelmiyor mu ne? Allah Allah. Brain God var 750k. Uuu, 60 milyon veriyor ama bu Steal a Brainrot da yok. Tık tık sahur. İşte 1.7 milyona Mariachi Koneci geldi arkadaşlar. Şunu alalım. Mariachi güzel. Uuu, 15 milyon veriyor. Bu da güzel. Bu da güzel. Evet arkadaşlar, böyle 15-20 milyondan aşağısını almıyorum. Çünkü T yapmam lazım paramı. Bu arada bizim Rebirth de yapmamız lazım ya. Of, Rebirth karakterleri de gelse keşke arada. Aşçı Kadablara, Glorba meyve. Bunlar da lazım ya. Uuu, 297 milyon ne? Güzel güzel. Şans bloğu geldi. Admin, onu da alalım. 6-7 225 milyon gel. Oh gel. Para yetmiyor. Para yetmiyor onu almaya. Şu an bayağı iyi karakterlerim oldu. Admindeki bloğu da açayım arkadaşlar ama bundan pek işimize yarayacak bir şey çıkacağını sanmıyorum ya. Ha, şef geldi. Şef geldi. Şunu sat bir rengat. Sat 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 sat. Şefim. Hoş geldin şefim. Glorbo meyvesi de lazım. Üst katta yerimiz var mı? Üst katta iki tane yerimiz var. Eğer alırsam gelebilir. Gel kanka, gel kanka. Gel, bunu da aldım. Tamam, rebirth'ümüzü yapabileceğiz şimdi arkadaşlar. Paralar biriksin, paralar biriksin. 30 milyon param var zaten. Ben de 35 milyon istiyor. Ve rebirth'ümü yaptım. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç paramız olacak bunları topladığımızda. 270 milyon oldu. 270 milyondu. Şuraları alalım. 400 milyon, 580, 629 milyon. T'ye de geliyoruz. Az kaldı. T olacak. Az kaldı. T, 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 T. 48 milyon mu? Gel kanka, gel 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 gel. 48 milyon, 140 milyon mu? Gel kanka, gel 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 gel. Los Potos Sipositos. <laughs> Guerrero Digital 2 milyon 1.2 milyon mu? Uf, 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 şuna bakın. Yin Yang Kapitan 1.2 milyon veriyor. Uf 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 arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
100 milyonluk bir tane daha karakter geldi. Ben 20 milyonluk karakterleri de satacağım artık. Bu ne böyle? 600 milyon mu? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şunları satıyorum bak. 600 milyon falan geliyor. Bence şunu satalım. 12 milyonluk satalım. 15 milyonluğu da satalım. Kanka kusura bakmayın, hayatımda sizi satacağım hiç aklıma gelmezdi. 14 milyonluk sat. Oğlum 2 milyonluk burada karakter var. 2 milyonluğu da sat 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 sat. Evet arkadaşlar. 50 milyon 100 milyondan aşağı almıyorum yani. Bu kaç? 5 milyon. Yok, bizimle değilsin. Bu kaç? 4 milyon. Yo, kara tren geldi. Arkadaşlar modlu olduğu için bunlar sonradan oyuna eklenmiş ve garip şeyler geliyor. Bunları almam yasak şu an. Haberiniz olsun. Oh, Frigo kamerayı alabiliriz. Baksanız arkadaşlar, Rebirth için bize lazım. Orangutan ananasını bu da lazımdı. O da geldi. Oh güzel güzel. Rebirth'ümüzü yapabileceğiz. Ve base'im şu an 6.6x daha fazla para veriyor. Ben onu da arttıracağım arkadaşlar. Hemen bir Rebirth daha yapalım. Gördüğünüz gibi 7.6x oldu verdiği para. Çok iyi gelişti. Başka neler geliyor? Oo, One X yeni karakterimiz gelmiş. Oo, Money Money Puggy 147 milyon veriyor. Galaxy mutasyonlu. Alırım onu. 154 milyon alırım. 115 milyon alırım. Gel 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 gel. Çok güzel 3 tane Galaxy geldi arkadaşlar. Galaxy ailesi yapıyoruz burada resmen. Galaxy Galaxy. Zaten en iyi mutasyonlardan arkadaşlar bak. Rainbow, Yin Yang, Galaxy bunlar en güzellerinden. Haberiniz olsun. Şeker falan bunlar da iyi ama dediklerim daha farklı arkadaşlar. Haberiniz olsun. 22 milyon eskiden olsa alırdım ama şu an almayacağım arkadaşlar. Paramı T yapmam lazım artık. Tak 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 tak. 1T oldu. 1T oldu ve 1.7T. Of ya. Arkadaşlar mükemmel karakterler aldım. Ona rağmen param artmıyor. Hop 3.9T. Süpermen Süpermen bir şey isteyeceğim sana ya. Ben inanılmaz karakterler aldım. Bana bak. Bana bak bana. 3.9T param oldu bak. Ve verdiği paralar 200 milyon, 300 milyon, milyon para veren karakterlerim var. Ama neden bu kadar zorlanıyorum ya? Bana bir taktik bir şey söyler misin? Rebirth'ün az diyor. Demek öyle ha? Rebirth'üm az ha? Tamam bekle sen bekle. Base'imi 3 katlı yapıp geliyorum arkadaşlar. Hem de özellik basacağım üstüne. Göreceksiniz. Süpermen sonunda 3 katlı yaptım base'imi. Durun şimdi sizlere bir şov daha yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin bu hareketimi. Hop işte bu kadar. Görüntüsü de güzel olsun dedim. Nasıl olmuş? Şekil. Şimdi verilen paralara bakın arkadaşlar. 3.9 S para yapmıştım. Aynı karakterler. Yeni karakter almadım. Sadece rebirth yaptım. Ve gelen parayı izleyin şimdi. Pom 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 pom. 5T oldu. Güzel. Şunları alalım. 7T oldu. Hadi 50T yapmam lazım. 50T 50T. Şunları da alalım. Tak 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 tak. 11T. Güzel güzel. Şimdi 3 tane daha boş yerim var. Üst kat da boş arkadaşlar. Bu arada. Full diyeceğim. Oo çok güzel karakterler geliyor. Of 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 of. Bu kaç veriyor? 400 milyon mu veriyor? Oğlum çok zıplıyorsun. Okuyamıyorum. 400 milyon falan veriyor herhalde. Tamam arkadaşlar. 100 milyon 200 milyon aşağısını almıyorum artık. Şöyle yapalım. Bu ne oğlum? Ördek falan geliyor. Şunlara bak. Bunları almam yasak ya. 126 milyon. Money Money Puggy geldi. Rank Rank Boss mı? 7,5 milyon veriyor. Almayacağım seni. 87 milyon. Mariani Koçirci. Gel bakalım Mariani. Los 6 7.
En sevdiklerimden 225 milyon veriyor. Bir tane daha La Casa Boom geldi. Bu da arkadaşlar kaç veriyor okuyamıyorum ya, çok hızlı. Bu da 400 milyon veriyor galiba. Aynen <laughs> 400 milyon. Chipso and Queso 37 milyon, bunu da alıyorum. Son 1-2 yer kaldı arkadaşlar. Base'im fullendi sayılır. Noob my hotspot 6 milyon, hadi seni de alalım. 22 milyon seni de alalım. Ve yer doldu, yer doldu arkadaşlar. Paraları toplayalım. Tak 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 15T oldu. Hadi 18T. Az kaldı 50T, az kaldı. Az kaldı 19T. Hadi 30T. Ve son katımız arkadaşlar. Bam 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 32. 32T param oldu. Şurada bir şans bloğu var. Şunu da açayım arkadaşlar. Evet tamam. Bu base'de biz 50T yaparız arkadaşlar. Onu anlamış olduk. Ve güzel 200 milyon da bu para veriyor. Paraları ben bir kere daha toplayıp geliyorum. 49T para yaptım. Ve arkadaşlar 50T oldu be. Huhu. Süpermen süpermen. Şans bloklarını alacağım artık. Şurada bir tane eksik var. Onu tamamlar mısın? Onu tamamlamanı istiyorum. Gel buraya gel. Gel, ben eksik istemiyorum. Gel. Şurada bir tane eksik var. Tamamla bunu, tamamla. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Yapamayacağım sanmıştı 50T'yi. Yaptım işte arkadaşlar. Açacağım şimdi. Hepsini açacağım. Hepsi benim olacak. Aferin aferin. Şimdi al bunları taşı benim base'ime. Benim base'ime taşı. Taşı oğlum taşı. Dediğimi yapacaksın. Sinirlendirme beni. <laughs> Arkadaşlar elite yaptığım için artık istediğimi yapabilir. Hadi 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 taşı onları, taşı base'ime. Ha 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 ha. Ha ha ha. Teşekkür ederim Süpermen, eline sağlık. Bayağı güzel karakterlerim oldu. Süper kahraman Süpermen'in şans blokları. Evet, süper şans bloklarından birincisini açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Allah! Bütün video boyunca bunun için uğraştım be. Hadi hadi hadi. Ha, bu ne? Vay! Demek kurt ha? Kurt, bu senin kurtun mu? Süpermen nereden geldi bu? Yoksa bu Minecraft kurtu mu? Ne diyorsun? 31 kat trilyon para veriyor arkadaşlar. Yani düşünün, benim param T, bu kat trilyon. Saniyede veriyor daha fazla. Evet, Steve'den dızladım diyor. <laughs> Çok iyiymiş bu ya. Acaba diğerlerinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şans dileyin bana. Duru duru ru ru ru. Ne geliyor? Vay! <laughs> Bu ne? Süpermen bu karakter de ne böyle? Odin din dun dun değil mi bu? 3 tane. Yani bu şey mi oluyor arkadaşlar? Odin dun dun dun, odin din dun dun, odin dun dun dun. Söyleyemiyorum bile, söyleyemiyorum. Çok efsane, çok enteresan. Şimdi açacağım şans bloğu. Süpermen senin için gelsin. Evet bakalım. Süpermen için açıyorum. Lu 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 lu. Bu Süpermen bu ne? Mistik mi? Los Nubin istiyor. Süpermen sen ciddi misin? Bunu şaka olsun diye mi içine koydun bunu ne? Şans mı? Başlayacağım şimdi böyle şansa. Allah Allah. Arkadaşlar ben de dalga geçiyor resmen ya. Bak bir daha böyle bir şey koyma içine. Süper kahraman dedik. Süpermen şans bloğu dedik ya. Çıkar mı böyle bir şey? Allah Allah. Al götür şunu. Lan bir tane aynısı çıktı. Bak bak çok sinirleniyorum. Arkadaşlar olamaz böyle bir şey ya. Olamaz.
Al onu ya. Oo! Süpermen'e bakın, ışınlandı resmen. Yo! Umarım bundan güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Hadi Nobini Mobini çıkma ya. Nobini Mobini çıkma. Hadi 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 hadi. Lan bir tane daha Nobini çıktı. Al şunu al şunu bak, bir daha görmesin gözüm. 3 kere arda arda çıktı. Yeter ya yeter. Bakın süper şans bloklar. Sizlerden güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. Sizler de bana inanıyorsanız çıkın artık. Çünkü siz yeni bir tarafsınız. Yeni bir yer, yeni bir bölge, yeni bir notlar. Hadi hadi hadi. Vay güzel güzel güzel. Yine Odin dun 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 geldi arkadaşlar. SX para veriyor. Bu çok iyi karakterlerden. Hadi bakalım hadi bakalım. Buradan ne çıkacak? Duru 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 duru. Vay! Bu ne ya? Triplo Los Tralalitos mu? Arkadaşlar base'imde bir sürü yan yana üçlü karakterler oldu resmen. Bu ne böyle ya? Süpermen çok iyi paralar veriyorlar yalnız. Ben dayanamayacağım, alıyorum arkadaşlar. 5.95 kat trilyon param oldu. Hadi bakalım buradan ne çıkacak? Loy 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 loy. Güzel bir şey bekliyorum, güzel bir şey bekliyorum. Vay! 335 OC mi? Süpermen OC ne demek? Kötü bir şey değil değil mi? Burada hayır yazıyor. Paranın üstünde hayır mı yazar ya? Bu ne böyle arkadaşlar? Galiba en yüksek para birimlerinden bir tanesi bu. İnanamıyorum ya şu çıkan karaktere. İnanamıyorum. Hayırlısı buymuş. Ne? Espri mi yaptın sen? Komik değil. Komik değil. Allah Allah. Of, bu esprileri nereden öğreniyorsun ya? Anlamıyorum ki. Son ikiye geldik arkadaşlar. Tahmin edin. Eğer bilirseniz gerçekten sizin şans tahmininiz yani böyle çok iyi demektir. Çünkü bilmiyoruz ne çıkacağını. Bu ne lan? Bu ne böyle? Araba lastiği mi bu? Nine Cat mi? <gasps> Oo, yandan baktığımızda Nine Cat. Ha, bu efekt değil miydi? Süpermen sen bunlar için efekt de mi koydun? Neler oluyor ya böyle? İnanılmaz şeyler çıkıyor. İnanılmaz. Ve son süper şans bloğu size gelsin arkadaşlar. İzleyen herkese gelsin. Bakalım ne çıkıyor. Oy, bir tane daha bundan geldi. En çok bundan geliyor arkadaşlar. Odin dün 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 dün. Paramı topluyorum. Tak. SX oldu param. Tak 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 tak. No oldu 741 no. Ve param hareket etmiyor. En yüksek para birimi SX'ten falan fazla olan bu no'ymuş arkadaşlar. No no no. No no no. 807 no param oldu. Evet Süpermen. Çok teşekkür ederim burada bana eşlik ettiğin için. Biraz ben de dalga geçtin ama sıkıntı yok. Arkadaşlar sizler de daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ben yeni videoya geçiyorum. Yeni video sağda solda. Tıkla gel oraya. Görüşürüz. Bay bay.